Gelelim felaketler meselesine. Biz şimdi bir yangınları yaşadık. Onun öncesinde sel felaketleri yine Artvin'de, özellikle Rize'de yaşanmıştı. Onun ardından yangınlar, bir sönmeyen yangınlar ama bu süre içerisinde işte kullanılmayan uçaklar vesaire tartışmalar, polemikler. Sonra bir de yeniden bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldık. Yine ihmal, yine işte o tomruklar oraya niye konuldu? HES'te bir sorun mu vardı? HES oraya niye yapıldı? Bütün Karadeniz'deki temel problemlerden biri bu HES meselesi değil mi? Metin Okumcu niye istiyordu işte HES'lerin olmamasını, o noktalara yapılmamasını diye bunları hatırladık. Bir de dere kenarına yapılan inşaatlar meselesi, bunları hatırladık. Sonra bir baktık işte bütün bunlarla ilgili belki bağışlar yapılabilir ama onu da AFAD yapabilir. Yani onun da başında AFAD olacak diye, hani belediyeler vesaire onlar yapmasın diye herhalde. Bütün bunlar neden acaba böyle yaşıyoruz biz bu süreçleri? Burada sorun kimde? Biz bu konuya bir girelim dediğimizde ha işte buraya gelin dediniz ya Cem Bey. O yüzden siz de başlayın.
Dedim çünkü göçle de ilgili. Bugün Türkiye'nin 20. yılına geliyor AKP iktidarı. Bir eğitim sisteminden bahsedebilir misiniz? Hayır. Bir adalet yargı sisteminden bahsedebilir misiniz? Hayır. Bir şehir planlamacılığı bir sistemden, bir düzenden bahsedebilir misiniz? Hayır. Dış politikada tutarlılıktan, bir plandan, ileri görüşten, planlama bahsedebilir misiniz? Hayır. Afet yönetiminde de öyle. Plan program yok ki. Yani bilim bağırıyor. Türkiye kuraklaşıyor, dünya ısınıyor. Adam diyor ki yangın söndürme uçağımız yok.
Evet, envanterimizde yok.
Yok, envanterimizde yok diyor ve hala görevde. Yani şimdi ben hasbelkader yaşadım, Batı'da çalıştım. Bir stratejik planlama diye, bir de standart operasyon prosedürü diye her kurumun bir şeyi vardır, bir metodu vardır. Ya şöyle bir şey başımıza gelirse ne yapacağız? Mesela şu yangın yönetiminde işte elimizdeki kaynaklar ne, bir dökümünü yaptık mı? Hangi belediyelerle işbirliği yapacağız? Onların elindeki kaynaklar ne? Kaç personelimiz var? Yeterse kimlerden destek alabiliriz? Yani bunlar Batı'da ilkokulda öğretilen bir ders değil, zihniyettir.
Hı hı.
Ama burada bir şey, tomruğu oraya dizersem, burası dağ, işte HES yapmışım, burası bu kadar yağmur alıyor, şunu mu?
Ne olur?
Bu adam hala görevde. Niye biliyor musunuz? Bakın demin Zeynep Hanım da var. Rejim, rejim falan, güçlendirilmiş parlamentere. Biz şeyi seviyoruz. Şeyde Millet İttifakı da acele ediyor. Biz gelelim hemen güçlendirilmiş parlamenter. Hayır abi, onu yapma önce. Burada onu yapmak için anayasayı değiştirecek, Çoğunluğa falan erişmen lazım. Bir tane bu sistemde bir cumhurbaşkanı seçeceksin. O ne düşünüyor bu konuda? Halbuki şunu yapmak daha kolay. İşte bu da stratejik planlama, siyasette yapabilseler. Bu benim fikrim tabii. Ben en doğruyu bildiğimi iddia etmiyorum. Ama seçim sistemini değiştirmek daha kolay. Bugün Türkiye'nin sorunu denetimsiz bir yönetim. Yani yürütme erki. Bir bakan hesap veriyor mu? Kime vermesi lazım hesabı? Demokraside kuvvetler ayrımında yürütmeyi kim denetler? Yargı ve yasama erkleri denetler. Yasama dediğiniz şey Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kabul edenler etmeyenler edilmemiştir. Önerge verildi, edilmedi. Bir kere bunu ortadan kaldıracak bir sisteme geçmemiz lazım. Yani orman yangınları ya önerge verilecek, biliyoruz ki AKP ile MHP oylarıyla reddedildi. Bunu AKP MHP milletvekili reddetmeye çekineceği bir sistem. Ben seçmenime hesap veremem. Yani dar bölge seçim sistemi, çift turlu.
Evet.
Ben hep bunu savunuyorum. 27 yıldır da bunu savundum. Seçilmiş adam seçmenden korkacak. Seçmen de seçilmişi tanıyacak ve hesap soracak. Sivil toplum kanalıyla, yerel basın kanalıyla, yani zaptı raptı almamız lazım. Yoksa bakın adam ne güzel pişkin ya. Envanterde şey yoktu diyor. Bitti. Bitti. Ondan sonra sağdan soldan o uçakları topluyor. Rusya'dan gelsin, Ukrayna'dan gelsin, İspanya'dan gelsin, İran teklifi. Ondan sonra bir de soruşturma açtılar, Türkiye'ye yardım edin diye.
Evet, Help Turkey diyenlere değil mi?
Evet, Help Turkey, Türkiye'ye yardım edin diyenler. Soruşturma açtılar. Ertesi gün Ankara Amerikan Büyükelçiliği şey yayınladı. Türkiye'nin yardım talebi üzerine bilmem kaç tane Chinook helikopter gönderiyoruz.
Evet.
Yangınlar. Kendi istemiş, yardım talep etmiş, bize yardım edin diye. Vatandaşı yargılıyor, şey yapıyor, soruşturma açıyor.
Peki IBAN verilmesi?
İBAN ayrı şey, fiyasko. <laughs> Taliban ve İBAN'la geçiyor bu ay. <laughs> Şimdi bir başka doğal afet daha var. Bakın altyazıda geçti. Covid yönetimi.
Evet.
Covid yönetimi de baştan sona fiyasko. Bir ara aşılamayla aşı başladı diye biz hepimiz rahatladık. Bunlar aşı getirdik, Sinovac bilmem ne diye şey yaptılar. Şimdi okuyorum. Avrupa'ya gidenler biliyor. Çift aşıysa Amerika'ya gidenler biliyor. Çift aşın varsa öyle zırt pırt PCR istemiyorlar. Şimdi bak ne diyor? Şehirler arası otobüse, uçağa binerken PCR.
Evet.
Niye PCR'da? Ama hani çift aşı koruyordu herkesi?
Çift aşı olanın %99 nokta bilmem küsür.
Bu aşı olmayanlar için galiba bu arada. Onu da yanlış söylemiş olmayayım ama aşı olmayanlar.
Öyle mi? Onu geçmedi. Ondan emin değilim. O zaman desin ki ya çift aşı ya PCR. Ama çift aşı istemiyorum, PCR istiyorum, test, Covid testi istiyorum diyorsa Sinovac diye yaptığı aşı hava gazı. O da onu biliyor zaten. 3'ü 4'ü diyor Pfizer'le yapalım diyor. Bir başka markayla yapalım diyor. O zaman eğer bu söylediğim sizin söylediğiniz gibi ise mesele yok. Ya çift aşı, çift aşın yoksa Covid testi.
Evet, mesela okullarda da öğrencilerle temas halinde olanlar eğer aşı yaptırmamışsa haftada 2 kez PCR testlerini göstermeleri gerekiyor.
Aşı yaptırmamışlarsa ama otobüste, uçakta orada da aynı şeyse tamam.
Tabii. Tabii orada da aşı...
Ama öbür türlüyse burada şey var. Ama Covid yönetimi de biliyorsunuz maske ya. Maske abi, 25 kuruşluk maske. PTT'den alacaksın, TC kimliğinle alacaksın, 1 liradan fazlaya satamayacaksın, 3 taneden fazla alamayacaksın ya. Bez parçası arkadaş yani bunu bile ellerine yüzlerine bulaşacak. Şimdi biz oturuyoruz, Türkiye'nin göçmen politikası var
Biz onun üzerine ne çok şey yaşadık ya.
Çünkü
mı? Nasıl yönetebilir?
Heh.
belediyelerle beraber çalışmak istemedikleri için yalpalandı ve vakit kaybedildi orada. Onu unutmayalım.
Çok güzel belediye meselesini açtığı için.
Yerel yönetimler dedi ya biz dağıtmada gönüllü. Çünkü belediye biliyorsunuz kamu yönetimidir. Yani kamunun
Doğru.
Tabii tabii.
içerisinde bir kamudur yani.
Tabii tabii.
Bütün dünya bak gelişmiş ülkeler yerel yönetim toplumu orada yapısını bilir, şeyini bilir. Der ki yerel yönetime devredeyim bunu da onun kanalıyla daha verimli, daha etkin yönetebilirim bu krizi.
Yerel yönetimler şurada hatırlanıyor ama yangına gelin. Ormanda çıkmış yangın ama sorumlusu belediyelerdir. Biz o yüzden izin verdik denildi yani.
Belediyelerdir diyor. Veya vatandaş yardım etmeye gidiyor, vatandaşı sokmadılar.
Gönüllüler tabii.
Evet. Ondan sonra RTÜK ne yaptı?
Aynı Mısır devleti de bunları yapıyor.
İşte bakın demin yarım kaldı.
Belki benzeşiyor çünkü.
Sosyal medyaya gelecek yasaklar.
Tabii tabii lütfen onunla ilgili de söyleyiniz.
Şimdi ya orman yangınıyla RTÜK ne yaptı? Bak bunu haber yapamazsınız uyarıyorum diye özelden şey gönderdi.
Evet.
Niye? Çünkü RTÜK'ün yaptığı da şey de söyle adını sosyal medya yasağı da matbaayı istemez kafasının devamıdır.
Sosyal medya düzenlemesi.
Matbaa getirirsen matbaayı millet aydınlanır abi, bilgilenir. Bilmesini istemediğim şeyi öğrenir. Başıma bela olur. Yani 500 sene öncenin kafası matbaayı istemiyoruz kafası neyse bugün sosyal medyaya düşman kafa onun devamıdır. Kravatlı versiyonudur. Ben size RTÜK'ün kafası da odur. RTÜK de öyle kötü haber duyulmayacak. Ya bir beyanat, bir mahkemeye savunma göndermiş RTÜK. Şeyini okumayacağım. Burada var ama arayamam şimdi. Son cümlesi şöyle. Bizim gibi bu programlara katılanların diyor hükümetin düşmesine neden olacak. Her türlü görüşleri serbestçe dile getirmelerine hoşgörüyle karşılanması düşünülemez falan diyor.
Aslını bulur gönderirim ben size. Yani kafa bu kafa. 1945'in kitap yakan kafası. Okumasın ki öğrenmesin. Neyi öğrenmesin? Benim istemediğim, benim işime gelmeyen şeyi öğrenmesin.
Altında büyük bir korku var ama bence.
Var tabii, hepsi korkudan.
Yani son dönemdeki bu arayışlar yalan terörü diyorlar.
İktidardan olma korkusu.
Yalan terörü diye bir kavram üzerinden dikkat edin. Hukuki şeyini bunun üzerine kuracaklar.
Ben size yalan terörünü anlatayım mı?
Hepsi yani.
Billboardlardan resmi. Uçağımız göklerde 2015. Yerli arabamız yollarda 2016. Uçan tankımız üretime geçti. Yalan terörü mü arıyorsunuz burada? Aya 3 şerit yol yaptık desek inanacak seçmenimiz var. Alın size yalan terörü. Verin 5 sene hapis. Verin bunlara 5 sene hapis. Yani böyle bir şey olamaz ya. Türkiye yoldan çıktı, tekrar nasıl rayına oturtulacak bilmiyorum. Ve erken seçim erken seçim deyip durmasınlar. Allah korusun ki olma ihtimali 50'nin üstündedir. Mecliste belki çoğunluğu alırlar ama Cumhurbaşkanlığında işleri zor. Çünkü bütün kaynakları kullanamıyor. Yani yarışa girelim diyor muhalefet. Gel yarışalım. Ama adam dopingli arkadaş. Devlet onun emrinde, RTÜK onun emrinde, Anadolu Ajansı onun emrinde, TRT onun emrinde, Merkez Bankası onun emrinde, yargı onun emrinde, YSK kimin emrinde? Yani bunları adam doping 100 metre yarışı 50'den başlayacak. Sen de buradan başlıyorsun, diyorsun ki gel yarışalım. Yiğitliğe toz kondu. Bir şey isterken dikkatli iste. Biraz düşün taşın öyle iste. Çünkü bir mağlubiyet daha var ya, Türkiye'de demokrasiye olan şu kadar kalmış inancı sıfırlar.